Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli müminler, bu sohbetimizde dünya açısında fakir fakat Allah katında zengin olan insanlardan bahsedeceğiz. Rabbül Alemin istifade etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Özellikle bunu bilmiş olalım, İslam dinine göre fakirlik bir eksiklik değildir. Aynı şekilde insanlık açısında da fakirlik bir eksiklik olmaması gerekir. Dolayısıyla ashab-ı kiramın hayatlarına da baktığımız zaman onların çoğu fakirlerden oluşuyordu. İbn-i Büreyde radıyallahu anhu şöyle anlatır. Der ki babam bize şöyle anlatıyordu. Bizler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberken yağmura tutunduğumuz zaman eğer bizi görmüş olsaydın kokumuzun koyun kokusunu olduğunu sanırdın. Çünkü elbisemiz kaba yünden yapılmıştı, ıslandığında çok koku verirdi buyurur. Ebu Hureyre radıyallahu anhu da şöyle buyurur. Ben ashab-ı suffeden 70 kişi gördüm, hiçbirisinin üzerinde düzenli bir elbise yoktu. Çoğu avret yerleri görünmesin diye elleriyle elbiseleri tutuyorlardı. Çünkü elbiseleri kısaydı. Onlar böyle zor şartlar altında hayatlarını sürdürdüler. Ama heresi İslam tarihinde birer yıldız oldular. Hem yol gösterici oldular hem de alim oldular. Hem sahabe-i kiram mertebesini kazanmış oldular. Hem de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasına mazhar oldular. Dolayısıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle buyurur. Nice elbisesi yırtık olan vardır ki insanlar ona önem vermezler. Fakat o Allah'a kasem eder, ne isterse Hazreti Allah Celle Celaluhu onu yerine getirir. İşte onlardan bir tanesi de Berra bin Malik radıyallahu anhudur. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Tuster Savaşı olur. Sahabe-i kiramlar Berra bin Malik'in yanına giderler. Ona derler ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmeden önce Berra bin Malik Hazreti Allah Celle Celaluhu'dan ne isterse yerine getirir. Biz de Tuster Savaşı'na katılacağız. Zafer kazanabilmemiz için bizler için duada bulun dediler. Ve Berra bin Malik ellerini kaldırır şöyle dua eder. Ey Allah'ım, bizleri düşmanlara karşı galip kıl ve beni de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kavuştur diye duada bulunur. Ve gerçekten aynı da o şekil olur. İkinci çarpışmada Müslümanlar kazanırlar ve Berra bin Malik radıyallahu anhu da şehit düşer, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kavuşur. Ondan dolayı Hazreti Lokman aleyhisselam oğluna şöyle öğüt verir. Oğluna oğlum der, hiç kimsenin elbisesi yırtık Veyahut da eski olduğundan dolayı hor görme. Zira ikinizin de Allah'ı birdir buyurur. Rabbül Alemin böyle bir şuur içerisinde yaşamayı cümlemize de nasip etsin inşallah. Sürekli fakirlerin sözlerini kesen, sohbetlerde onların sözlerini yarıda bırakan ve aynı şekilde zenginlere saygı duyup da fakirlere saygı duymayan kişileri de ıslah eylesin inşallah. Ve Rabbül Alemin izzetin, şerefin parada, pulda, zenginlikte olmadığını, takvalıkta olduğunu, böyle bir şuur üzerinde yaşamayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.